Bir kağıt kalem ver hemen bana. Bu ne oğlum?
Kelle paça usta. Bir şey yemedin.
Saat kaç ki?
Dokuz oldu.
Tamam, sen bir kağıt kalem ver bana. Sen bunları da kaldır.
Kimin yaptığını bilmiyorsun değil mi?
Sen? Sence kim yaptı? Benim kadar çok şey biliyorsun neredeyse.
Benim bir şey bildiğim yok.
Bir sürü açık defter var. Bir tanesi de seninki.
Ben ne yaptım?
Anne. Oh. Anne ne yapıyorsun?
Oğlumun intikamını alan elleri öpüyorum.
Ben yapmadım anne.
Her kimse onun da ellerinden öperim o zaman. Babanın bir oğlu çıktı. Kendi oğlumun derdini unutturdu bana. Şu halime bak. Kanı yerde kalmadı oğlumun. Tüy kadar hafifledim şimdi. Hadi bakalım. Gelsin. Koçovalı İdris'in oğlu da gelsin, kızı da gelsin. Başka kim varsa o da gelsin.
Tamam hadi gel. Konuşuruz sonra bunları. Otur şöyle. Ben seni eve götürmeye geldim.
Gelmem oğlum. Hiç boşuna uğraşma. Ben o evden kovuldum.
Anne, o ev senin evin. Kimse seni o evden kovamaz. Gel otur karşısına söyle böyle. Sen kimin evinden kimi kovuyorsun de.
Yok. Zamanında senin arkandan koşamadım. İdris'in karşısında duramadım. On yıl içim içimi yedi. Aynısını yapmayacağım bir daha. Oğullarımı, ailemi korudum ben. Kimsenin ayağına gitmem.
Sultan teyzeciğim.
Hı.
Pilav çıtırdamaya başladı, haber ver demiştin.
Geliyorum kızım. Fakir fukaraya yemek dağıtacağım diye adağım vardı. Vartolu ölünce.
Kapanan defterler, kapanmayan defterler. Gel bakalım. Seninle konuşacaklarımız bitmedi.